Kazanacağım dedim, gel. Gel dedim sana. Gerizekalı item niye atıyorsun salak, seni öldüreyim diye mi? Mal çıktı lan bu. Mal çıktı oğlum bu. Ağzına vururum ha. Çüş. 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 Gerizekalı tahta kılıçla mı öldüreceksin beni? Mal. Mal. Mal çocuk. Mal. Mal evlat. Hasiktir öldürdü lan. Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bu videoda Hunger Games oynuyoruz ve her yer şeker. Bak şeker, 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 şeker. Batman. Şeker. İşte bu şekilde. Yani ilk kez böyle bir artık böyle bir kazanayım yani ben, değil mi diye düşünüyorum yani açıkçası yani, evet bu şekilde düşünüyorum yani. Kazanayım ben değil mi? Evet. Kazanayım, kazanayım. Sağ olun kazanın dediğin için. Öyle umuyorum en azından yani. Artık yeter çünkü hani bu yetti bence, kazanayım ben ya, evet. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let it begin. Fuck the system. Shit bitch. Oh jeez. Oh I. Evet, baltayı aldım bebek. Bebek seni öldüreceğim bebek. Lanet olsun senin gibi sürtük. Aa, şempanze yavrusu, seni de öldüreceğim. İçimdeki kazanma sevgisi. Aha, öleceksin. <laughs> Herkes ölecek. Herkes ölecek. <laughs> Herkes ölecek. Seni de öldüreceğim. Seni de. Ah! Ah! Şerefsiz. Oha. Ulan bu nasıl bir fantastik bir serverdır ya bu. Öylesine bir şey bulamaz. Uhu, öleceksin, öleceksin, aa, öleceksin, aa. Gel buraya, gel buraya, ölmek istiyor. İtemlerin nerede? İtemlerin nerede? İtemlerin yok. Sen de öleceksin. İtemlerini ver bana. <laughs> Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Sen bıraktınız lan yoksa burada. Gerizekalılar. Niye kase bırakıyorsunuz lan? Belki mantar bulacaksın. Belki mantar bulacaksın. Uuu, bunları burada bıraktıysan da salaksın. Neyse biz artık <laughs> katliama devam. Arkadaşlar artık aç gözlülük kapladı gözümü gerçekten. Yani kazanacağım. <laughs> Oley. Gelin lan buraya. Gelin lan. Kaçış yok. Yok kaçış. Gelin buraya.
İnsan ismi o. İnsan ismi lütfen kılıcın olmasın seni. Lanet olası bir pislik domuz gibi katledeceğim. <laughs> Öl. Öl. Senin ölmen bana zevk veriyor dostum. Öl. Az. Körüm artık. Körüm. Hiçbir şey göremiyorum. Oradasın. Öleceksin. <laughs> Gel buraya. Gel buraya dostum. Acımayacak. Sadece annene onu sevdiğini söyle. Hayır buna. Hayır, yine oldu. Aynı şey oldu yine. Yine aynı şey oldu dostum. Gel buraya, gel gel. Gel oğlum bak. Harbiden ciddiyim. Öleceksin diyorum. Öleceksin. Öleceksin. Öl. Baltam kırıldı. Öl. Öl. <laughs> Ölmeni istiyorum dostum. Ölmeni istiyorum. Anlamalısın beni. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz. Haha. Lanet olsun, işe yarıyor ya bu hırs. Hırs olayı işe yaradı bak. Hepiniz öleceksiniz lanet olasılar. Çünkü hepiniz zencisiniz ve ben de ırkçı bir pislikten başka bir şey değilim. <laughs> O ne? Yoksa bir kurban mı? Chest'e baktıktan sonra gidip kesmek için başka bir kafa daha. Neden olmasın? Kim kesilecek bir kafaya hayır der ki? Gel buraya dostum. Benden kaçabileceğini mi sandın? Evet, kaçtı gerçekten. Tebrik ediyoruz. Benden kaçabilen ilk kurbanımız oldu bu. Yapacak bir şey yok. Hayır var. <laughs> Ha, seni yine buldum. Ve seni öldüreceğim. Gel buraya. Chest açmamış ol. Açtın ha? Açtın ha? Evet. Benden iyisi chest açmaları falan. Senin bir tarafın kalkmış dostum. Ölmelisin. Umarım kılıcım vardır ve acı çekerek ölürsün. Kılıcım vardı. Nasıl öldüm lan dersin. Ya sana niye vuramıyorum? Oo, taş kılıçlısın ha. Rekabet arttırır bu. Rekabet istiyorum ben de. Rekabet. Rekabet istiyorum. Rekabet, hiç kimse karşında duramayacak. Rekabet istiyorum. <laughs> Taş kılıç adamı da öldürdüm. Cidden ne oluyor lan bana? Şu an deli gibi herkesi öldürüyorum. Süper. <laughs> Herkes ölü. Yumurta. Neyse, bunun ne yaşadığını galiba hatırlıyorum. Cake. Biraz yemek alalım şuradan. Ama bu da yemek sayılır. Bunları atalım. Bunlar gerek. Neyse, kılıçları. Neyse hadi tamam. Hadi biz katliama devam edelim. <laughs> İnsan ismi. Kazanacağım dedim. Hepiniz öleceksiniz. Öl. Öl dedim dünyada. Patlayacak o gerisi. Mal.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum bu sefer. Tamam, katliama son. Katliama son. Barış. Barış istiyorum ben. Barış. Barış. Oley peace. Lütfen yardım et. Saldırma bana. Peace. Lütfen. Ben sadece barıştan yanayım dostum. Şu ana kadar kimseyi öldürmedim bile ben. Bu itemleri pazardan aldım. Lütfen. Yani lütfen, ben peace'çi bir insanım yani. Benim felsefem... Adam peşimi bırakmış lan zaten. Ben neye söylüyorum bu kadar şeyi? Malım ben ya. Artık tekrar katliama devam <laughs> edebiliriz. Gel bakayım. Senden kaçıp sonra seni arkamdan öldürmek istiyorum. O yüzden senin peşimden ben isterim. Sorun var mı? Yok, tamam. Aa, chest. Umarım bir tane diamond bulurum da. Katliamcı Gökhan bu bölümde de insanları öldürmeye devam ediyor. Bu sefer birinci olma ateşiyle yanıp tutuşuyor. Ve onun bu hedefinde kimse ona engel olamayacak diye umuyoruz. Oh, sonunda yemek. Tamam. İhtiyacımız olan her şey var. Geriye kalan tek şey acımasızlık ve yetenek. Ve her ikisi de bende var. Böyle de egoist bir lanet zenciyim ben. Hem o kadar zencilere karşı ırkçı olduğumu söyleyip sonra zenci olduğunu söyleyip ilk insan olarak da araya geçmeyi başardığım ne düşünüyorum acaba bu konu hakkında? Şu ortaya bir gidip de böyle bir insan mı öldürsek, katletsek diyorum. Ortada insan varsa eğer ki. Ki vardır diye tahmin ediyorum. Ki yok. İnsanlar neredeler o halde? Ben sorularıma cevap arıyorum. Örümcek ağını koyup insanları yavaşlatıp örümcek ağındayken yavaş yavaş ölmelerini izlemek istiyorum. Oğlum ben fazla canileşmişim lan. Ya bir insan bulun da bir insan bulayım da susturayım şu canilik açlığımı. Kaç kişi kaldı ki zaten? 6 kişi ha. 4-5 tanesini ben öldürdüm zaten. Neredesiniz ama siz yani bu şekilde olmuyor hiç, farkında mısınız? Acaba arkadaşlar? Aa, şekerler. Şeker. Oley. Oley. Etrafta biri var mı? Uçan balina. Bir dakika, bunların hepsini almam lazım. Çünkü başkaları ele geçirirse kötü şeyler olabilir. Şöyle yapalım.
Ne varmış ya? Ha, şunu giymem gerekiyor. Evet tamam şimdi. Katliama devam. Şu ağacın üstüne baktım mı ben? Bakmadım büyük ihtimalle chest'e. Evet bakmamışım. Şu kılıçları hepsini toplayalım da. Tabi bunu alalım. Oo dostum lanet olsun arkamdan geldin ha sütük. Hayır öldüremeyeceksin beni. Arkamdan geldi. Lanet olası oku da var. Ezik. Bir canım kaldı lan bir daha vursa ölürüm. Vurma lütfen. Ben seni vurmadım. Sen de beni vurmayacaksın. Biliyorum oley. Hadi biz arkadaş olalım. Kaçalım buradan. Oley oley. Biz dostuz. Biz dostuz. Ok atamazsın ki. Hey. Ok atamazsın ki. Hey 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 hey. Lütfen ok atma. Barış. Peace. Hayır. Kendim öldüm. Yapma bunu bana. <laughs> Lütfen. Sen miydin lan beni öldüren? Sen değildin. Sen miydin? Sendin o halde. Sendin. Hayır sendin. Evet.